İnsanlık tarihinin derinliklerine uzanan inanç, sabır ve azmin en güzel örneklerinden birine kulak vermeye hazır mısınız? Bu hikaye sadece geçmişin tozlu sayfalarında kalmış bir anlatı değil. Bugün de hayatımıza ışık tutan evrensel bir mesajdır. Şimdi Hazreti Nuh'un hayatını ve onunla özdeşleşen büyük tufanın hikayesini birlikte keşfedelim. Hazreti Nuh, insanlığın ilk atası olan Hazreti Adem'in 9. kuşaktan torunu olarak dünyaya geldiği, yaşadığı dönemde insanlar başlangıçta tek olan Allah'a iman ediyor ve ona ibadet ediyorlardı. Ancak zamanla bu saf ve temiz inanç zayıfladı. İnsanlar aralarından çıkan salih ve erdemli kişilere duydukları saygıyı abartarak onların heykellerini yapmaya başladılar. Önceleri bu heykeller sadece o kişileri hatırlamak ve onların güzel ahlakını örnek almak için yapılmıştı. Ne var ki nesiller geçtikçe bu heykellere karşı tutum değişti ve insanlar onlara tapmaya, ilahları olarak atfetmeye başladılar. Toplumda putperestlik hızla yayılıyordu. İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları putlardan medet umuyor, onlara kurbanlar sunuyorlardı. Ahlaki değerler erozyona uğramış, adalet ve merhamet yerini zulme ve haksızlığa bırakmıştı. Zayıflar eziliyor, güç sahipleri ise haksızlıklarını meşru görüyordu. İnsani değerler unutulmuş, toplum bir karanlığa gömülmüştü. İşte bu karanlık dönemde Allah Teala insanları yeniden doğru yola iletmek ve onları sapkınlıktan kurtarmak için Hazreti Nuh'u peygamber olarak seçti. Hazreti Nuh kendisine verilen bu kutsal görevi büyük bir sorumluluk bilinciyle kabul etti. Derin bir şefkat ve merhametle kavmini Allah'ın birliğine davet etmeye başladı. Hazreti Nuh kavmine seslenerek şöyle diyordu: Ey kavmim! Yalnızca Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Doğrusu ben üzerinize gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum. Onlara putlara tapmanın büyük bir yanlış olduğunu anlatıyor, gerçek mutluluğun ve huzurun yalnızca Allah'a iman etmekte olduğunu vurguluyordu. Ancak kavmi atalarının dinini terk etmek istemiyordu. Onun getirdiği mesajı reddediyor, inanmamakta ısrar ediyorlardı. Onlar, sen de bizim gibi bir insansın. Eğer Allah bir peygamber göndermek isteseydi bir melek gönderirdi diyerek Hazreti Nuh'u küçümsediler. Onu sihirbazlıkla, delilikle suçladılar. Hatta aralarında onun davetini engellemek için planlar yapmaya başladılar. Hazreti Nuh ise yılmadan görevine devam etti. Onlara, ben size Allah'ın mesajlarını tebliğ eden, size nasihat eden güvenilir bir elçiyim.
Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin diyerek seslendi. Kendisine inananların sayısı çok azdı. İnananların çoğu toplumun zayıf ve fakir kesiminden insanlardı. Kavmini önde gelen zenginleri ve liderleri bu durumu eleştirerek "Senin peşinden ancak aşağı tabakadan insanlar geliyor" diyerek Hazreti Nuh'u inananları küçümsediler. Hazreti Nuh bu eleştirilere karşılık "Ben müminleri kovacak değilim. Onlar da Rablerine kavuşacaklar. Ben sizin cahillik eden kavim olduğunuzu görüyorum. Ey kavmim, eğer ben onları kovarsam Allah'a karşı beni kim koruyabilir hiç düşündünüz mü?" diyerek onların yanlış tutumunu düzeltmeye çalıştığı yıllar geçiyor ancak kavminin inatçılığı ve inkarı devam ediyordu. Hazreti Nuh her türlü yöntemi deneyerek onları doğru yola çağırdı. Onlara açıkça tebliğ etti. Gizlice nasihatlerde bulundu. Kimi zaman toplu halde, kimi zaman birebir konuşarak Allah'ın emirlerini iletti. Onlara Rabbinizden bağışlanması için dileyin. Çünkü o çok açık bir bağışlayıcıdır. Üzerinize bol bol yağmur göndersin. Size mallar ve çocuklarla yardım etsin. Sizin için bahçeler ve ırmaklar var etsin diyerek Allah rahmetine ve nimetlerine dikkat çekti. Fakat kavmi tüm bu çağrılara kulaklarını tıkadı. Onlar atalarımızın dinini bırakmayacağız, senin söylediklerin bize yabancı geliyor diyerek Hazreti Nuh'u reddettiler. Hatta onu tehdit etmeye, eziyet etmeye başladılar. Ey eğer sen davetinden vazgeçmezsen seni taşlayacağız diyerek onu sindirmeye çalıştılar. Hazreti Nuh bu durum karşısında derin bir üzüntü yaşıyordu. Ancak görevini bırakmadı. Ey Rabbim! Kavmimi gece gündüz davet ettim fakat davetim onları kaçmaktan başka bir şeye yaratmadı. Onları bağışlaman için ne zaman onları davet ettiysem parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerini görüntülediler ve büyüklenip durdular diyerek Allah'a içini döktü. Sonunda Hazreti Nuh kavminin hidayete ermesi için tüm yolları denediğini anladı. Allah'a yönelerek şöyle dua etti. Ey Rabbim! Yeryüzünde inkarcılardan hiç kimseyi bırakma. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını saptırırlar ve sadece ahlaksız ve nankör nesiller yetiştirirler. Allah Teala Hazreti Nuh'un duasını kabul etti ve ona inanmayanların cezalandırılacağını bildirdi. Hazreti Nuh'a büyük bir gemi yapmasını emretti. Allah'ın vahyi doğrultusunda gemi inşa etmeye başladı. Gemi Allah'ın gözetimi ve talimatları altında yapılıyordu. Gemi yapımı sırasında kavmi Hazreti Nuh ile alay etmeye devam etti.
Kurak bir yerde gemi mi yapılır? Bu ne saçmalık? Sen gerçekten delirmişsin diyerek onunla dalga geçtiler. Hazreti Nuh ise onlara eğer bizimle alay ediyorsanız bilin ki biz de sizinle alay edeceğiz. Yakında kimin azaba uğrayacağını ve kimin sürekli bir azaba maruz kalacağını bileceksiniz diyerek onları uyardı. Gemi 3 katlı ve oldukça büyük bir yapıya sahipti. Allah'ın emrettiği şekilde tamamlandı. İnşaat tamamlandığında Allah Hazreti Nuh'a şöyle vahyetti. Emrimiz gelip de tandırdan sular fışkırmaya başlayınca her canlıdan birer çifti ve aleyhlerinde hüküm verilmiş olanlar hariç aileni ve iman edenleri gemiye doldur. Hazreti Nuh bu emri büyük bir titizlikle yerine getirdi. Beklenen an geldi ve yerden sular fışkırmaya, gökten şiddetli yağmurlar yağmaya başladı. Tandırdan suyun fışkırması azabın başladığının işaretiydi. Büyük bir tufan her yeri kapladı. Sular dağların zirvesine kadar yükseldi. İnsanlar paniğe kapıldı. Ancak artık çok geçti. Hazreti Nuh Allah'ın emri gereği ailesini, inananlar ve her canlıdan birer çifti gemiye aldı. Ancak oğlu Kenan inanmayanlar arasında kaldı. Hazreti Nuh oğlunu büyük bir endişe ile gemiye çağırdı. Ey oğlum, bizimle birlikte gemiye bin, İnkarcılarla birlikte olma. Fakat kibir ve inatla beni sulardan koruyacak bir dağa sığınacağım diyerek cevap verdi. Hazreti Nuh ise bugün Allah'ın emrinden merhamet ettiği kimselerden başkası kurtulmayacak diyerek onu son kez uyardı. Tam bu esnada dalgalar araya girdi ve oğlu boğulanlar arasında yer aldı. Hazreti Nuh bu durum karşısında derin bir üzüntü yaşadı ve Allah'a yönelerek ey Rabbim, oğlum benim ailemdendir ve senin vaadin elbette haktır. Sen hükmedenlerin en adilisin dedi. Allah Teala ise ona ey Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü o doğru olmayan bir iş yapmıştır. Öyleyse hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Seni cahillerden olmaktan sakındırırım diyerek cevap verdi. Hazreti Nuh hatasını anlayarak ey Rabbim, hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan olurum diyerek tövbe etti. Tufan yeryüzünü tamamen kapladı. İnkar edenlerin hepsi boğuldu. Gemi dalgalar arasında güvenli bir şekilde yol aldı. Uzun bir süre sonra Allah yeryüzüne ve gökyüzüne emretti. Ey yer, suyunu yut!
Ey gök, suyunu tut! Sular çekilmeye başladı ve gemi Cudi Dağı'na oturdu. Hazreti Nuh ve beraberindekiler gemiden inerek Allah'a derin bir şükürle secdeye kapandılar. Onlar için yeni bir hayat başlamıştı. İnsanlık Hazreti Nuh'un soyundan yeniden çoğaldı. O insanlara doğru yolu göstermeye devam etti ve ömrünün sonuna kadar Allah'ın emirlerine bağlı kaldı. Hazreti Nuh'un hayatı Kur'an-ı Kerim'de birçok surede anlatılmaktadır. Özellikle Nuh suresi onun mücadelesini ve kavmi olan diyaloglarını detaylı bir şekilde ele alır. Onun sabrı ve azmi, Allah'a olan teslimiyeti bizlere önemli dersler sunar. Hazreti Nuh tebliğ görevini dünyada menfaat beklemeden yerine getirmiş, karşılaştığı zorluklara rağmen yolundan dönmemiştir. Onun hikayesi sadece geçmiş bir olay olarak değil, aynı zamanda günümüze ışık tutan bir rehber olarak da değerlidir. Onların çoğunluğunun yanlış yolda olması, hakkın azınlıkta olması inananları yolundan alıkoymamalıdır. Hazreti Nuh'un hayatı inancın, sabrın en güzel örneklerinden biridir. Her videomuzun sonunda söylediğimiz gibi Allah bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın, doğru yol üzere eylesin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.